Comfort Plus banyo ve tuvalet sandalyesi. %100 paslanmazlık garantisi. Ergonomik ve konforlu tasarım. Arka tekerleği pime basarak kolayca çıkartabilirsiniz. Yan kolları yukarı doğru hareketlidir. Hastanın transferini kolaylaştırır. Tekeri frenlidir, güvenlidir. Frenler el ile kolayca açılır kapanır. Ayak ile frenlere basmayınız. Arka tekerleklerde kullanıcı el freni mevcuttur. Ayaklıkları kolayca çıkabilir ve takılabilir. Sandalye üzerinden kalkarken ayak pedalına basmayınız. Oturma pedi çıkabilir. Uzun süreli oturmalarda konfor sağlar. Arka tekerlekleri çıkartarak dört küçük tekerle de kullanabilirsiniz. Böylece dar koridor ve kapılardan kolayca geçmenize yardımcı olur. Büyük tekerleklerle kullanırken arka küçük tekerleklerin frenlerini kapatınız. Ailenizin medikal markası Comfort Plus.